Allah'ım bize feraset nasip et. Öyle bir feraset nasip et ki şeytanın tuzaklarına, nefsimizin engellemelerine ve dünya sevgisine karşı bizi uyanık kılsın. Rabbim bize basiret ve ilahi kelamın bize kazandıracaklarını görebilmeyi nasip et. Bakınca görenlerden eyle bizleri. Kainatın tüm güzelliklerinde seni görmeyi, sana zikretmeyi bahşeyle. Allah'ım bize imanın lezzetini tatmayı, sana hakkıyla kul olma yolunda çalışmayı, ilmi senin rızan için öğrenmeyi nasip et. Sen bizlere hakikati anlayacak, öğrenecek ve yaşayacak ilimleri öğrenenlerden eyle. Bize iman ver, bize güç ver, bizi doğru yoldan ayırma Rabbim. Orucumu kabul et. Beni, annemi, babamı, eşimi ve çocuklarımı bağışla. Sevgini ihsan eyle. Verdiğin nimetlerle iftar edeceğiz. Nimetlerinin şükrünü eda edebilmeyi nasip et. Ramazan'ın rahmetini, mağfiretini, cehennemden kurtaran iklimini bana, aileme, ülkeme, cümle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine yaşamayı bahşeyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.